Evet sevgili YouTube, selamlar selamlar, ben geldim. Ne yaptınız?
Tek sıra.
Ses sekiyor bu arada.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Ee, Bekir'le beraber bulduk, elektrikteydi. Double kill atılmış büyük ihtimalle.
Biz değiliz. Cidden biz değiliz.
Biz değiliz diyerek suçu bize çekiyorsun ama.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Bize gerçekten.
Oyun oynamak için geldim. Ne yapıyorsunuz ya?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dinlesenize. Abi. Niye Eren'le Bekir'e ben çok yönleniyorum?
Hepimiz Eren'e gıcız. İnadına Eren'e atmamız yok mu?
Bir şey söyleyeyim, ben okeyim.
Masum masum.
Mert hayır hayır dur dur, dur.
Tamam.
Ben zaten Mert'ten bir şüphem var ama yine de onu
Ben de mi?
Biz değiliz arkadaşlar.
Bekletiyorum.
Bu arada E, birisi storage'daydı.
değil. Daha değil.
O storage'daki kimdi?
Ben ben ben.
Tamam Melih.
Admin'e
Sen tam giderken aynen öyle.
Double alınmış.
Ben seni böyle petini falan gördüm galiba. Ufak seni gördüm.
Ya elektrikte bulduysanız büyük ihtimal ventlemiştir ya Met Bey ya da.
tamam, Aynen öyle. Vent büyük ihtimal vent. Büyük ihtimal vent.
İkisi de mi oradaydı ölünün?
Ben suçlandım.
Ee, birisi vent tarafındaydı, birisi sağ taraftaydı direkt elektriğin içinde.
Tamam, ikisi birlikte ventlemiş hatta.
Aynen.
Bir şey söyleyeyim, herkes bir nerede olduğunu söyleyebilir mi?
Benle Bekir elektrikteyiz.
Ben
Siz zaten Bekir'le göt göte yaşıyorsunuz.
Ben Weapon'dayım. Weapon'dayım.
Ben neredeydim lan?
Neredeydin? Sesin bok geliyor Yusuf.
Navigasyona gidiyordum. Sesin geliyor mu?
Navigatör tamam.
Çok iyi ya. Ben neredeydim diyor ya.
Özge siz? Özge ile Aykun.
Abi ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Vent'te olduğun için belki olabilir mi?
Hayda.
Bilmeyenlerden şüpheleniyorum.
Hayır, ben, Ben, ben,
bir dakika.
Tabaktan korkarlar.
Ben oy atmadım abi.
ben Bir görev yaptım. Sonra bir yerde elektrik bağlıyordum da nerede? Onu hatırlamıyorum.
Ha, ver ver maaşlara ver.
Ha, ver ver.
Ver.
Ha.
Ver Eren'e ver.
Ver, Ver ver skip atın hadi.
Hadi ver Eren'e.
<laughs> Ya iyi.
Ben gidersem
Kimi? Kimi?
Kim verdi?
Bir şey diyeceğim Aykun abi. Nasılsın?
Ben ben Eren'e verdim. Eren bana verdi herhalde.
Vallahi...
Ay arkadaşlar çok eğleneceğiz bu el.
Dedim.
Çok.
Gelin bakayım biriniz. Oy ay kaç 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 kaç.
Ne oldu? <gasps> Gosmer'im?
Şöyle bir anam. Haydi.
Hayda.
Arkadaşlar şöyle bir infom var. Komiserim katılır mısın diyecektim tam.
Söyle söyle hadi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Mantıklı bulursunuz, mantıksız bulursunuz bilemem. Ee, benim yanımda elektrik görevinde biri daha vardı. Kim vardı benim yanımda?
Ben vardım.
Elektrikte mi?
saniye önce mi?
Elektrikte ben, Melih,
Melih sen vardın değil mi?
Ben vardım.
Spiderman, bir de sen vardın.
Ee, ben elektrikteyken Eren'le Bekir yan yanalardı. Biz arkadan Melih'le geldik. Ben diyorum ki Eren'le Bekir olsaydı benle Melih'e double atıp devam ederlerdi diye düşünüyorum.
<coughs> Arkadaşlar bas konuşu aldım. Altıma edeceğim.
Yok.
Altıma edeceğim.
Ben bir kere bu konuda Bekir'e güvenmem bir daha.
Tam timing yaptım.
Onu baştan
O yüzden Eren'le
Tam timing.
söyleyeyim de.
Bekir'in olduğunu ben düşünmüyorum.
Ben Aykun'dan şüpheleniyorum.
Teşekkürler.
Bas konuştan çıkarıyorum.
Aynen abi. Çok doğru bunu.
Beni savunduğu için Melih ve Aykun abiden de şüphelenmiyorum.
Ha ama işin içine şöyle bir şey giriyor şimdi. Komiserim ölmüş ya Eren ya da Bekir'in cooldown'u varsa.
Nerede öldü ama?
İşte onu bilmiyorum.
Şöyle bir şey var. Ben storage'de...
Ama şöyle
Nasıl bilmiyorsun Aykun? Nasıl bilmiyorsun?
Nasıl, nasıl bilmiyorum lan?
Anlatsana. Ben storage'da elektrik bağlıyordum komiserimle. Sonra admindeki elektriği yaptım. Sen de storage'ın oradan yukarı ad şeye gittin, rapora gittin. Belki de kili saklamak için yaptım ben bulmayayım diye.
Elektrikteydim lan, sen iyi misin? Ben oraya gelmedim ki.
Hayır oğlum, sen rapor, sen şeye bastın.
Avşar.
Bir
Ben
Ortaya bastın.
dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Avşar.
Bir dakika. Ben şu an Aykun'a yönlendim de. Ee, şöyle bir şey olabilir mi? Acaba...
Aşkım ben sana hep yönleniyorum da konumuz bu değil.
Şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Acaba Şerif katillerden birini kesmiş olabilir mi?
Heh.
Yok, Şerif söylerdi o zaman.
Hmm.
Şerif olsa bence söylerdi.
Niye söylemesin ki?
Ben kestim birini arkadaşlar, haberiniz olsun derdi bence.
Aynen.
Niye?
Aynen öyle.
Ben niye öyle bir şey yapsın? Niye kendine...
Niye kendine deşifre etsin ki?
Hayır, kendini ortaya dökerse bir sonraki elde katil ya- boşta yakaladığı an keser.
Ben Aykun'dan şüpheliyim. Çünkü Aykun
Abi Aykun ya.
Aa, boş gezmez ki.
rapor...
Gene bana mı girdi
Aykun rapor...
Ben Aykun abi, niye Aykun abiye
gene?
Evet sen gittin acil tuşuna bastın.
veriyorsunuz?
Raporlamadı ki önünden geçti.
Abi niye Aykun abiye veriyorsunuz?
Ne oğlum, adam yoktu yanımda lan.
Ya
Aa!
Abi kili
Ne?
şaka mısınız?
sak... Kili... Hayır kili saklamak için yaptı.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Özge abla net.
Kili saklamak için yaptı.
Ben Melih haklısın lan. Direkt
Pardon da arkadaşlar, sabahtan beri çatır çatır görev yapıyorum.
Bak buradan
Ben ne alaka?
Mert, buradan infoyu veriyorum oğlum. Katil olursam öldün.
Lan var ya.
A- ağlama...
O oyuna verdiğin on lirayı sana zehir edeceğim.
Ağlamaya devam edecek misin?
görev yapın görev. Evet arkadaşlar, ilk katilimiz ortaya çıktı. Kendisi de ışık pusulu yapıyordu. Lambayı kapatıp birinin gelmesini bekledi. Üç kişi geldiğimiz için de şaşırıp ne yapacağını bilemeyip ışığı onardı. Katılıyor musunuz Spiderman ve Melih?
Evet, acilen tamir etti bence.
Katılıyor musunuz?
Arkadaşlar bir şey
Yani
Bilmiyorum.
söyleyeceğim. Bir konuşarak anlatsanız da ben hiçbir şey anlamadım laflarınızdan.
bak şöyle, ben, Spiderman ve Melih admin odasındaydık.
Tamam.
Üçümüz kıç kıça gezdik birimiz ölmesin diye.
Hı hı.
Elektriğe gittiğimizde Yusuf orada bekliyordu. Biz geldikten sonra
Dikiliyordu.
Geri geldim ya ama.
ışığı yapıp gitti. Büyük ihtimal tek kişi bekliyordu. Avlamak istedi. Üç kişi geldiğimiz için ışığı yapıp yoluna devam etti.
Şey diyeceğim. Bir saniye bir şey diyeceğim.
Ben üçümüzün olmadığını biliyorum.
Ee, Mert,
Girdiğim gibi
Bu arada Mavşar öl Mavşar ölmüş.
Mert abi ölmüş. Özge abla yoktu ortalıkta sadece.
Aynen.
ben şeye girdiğim gibi yaptım elektriği zaten. Beklemedim ki başında.
Bir dakika arkadaşlar, bu ikisinden biri olduğuna kesiniz. Çünkü biz üçümüz beraber gezdik sürekli.
Bence de.
Zaten yeni başlamıştı.
Aynen.
İlk hangisini eleyelim?
Ben Yusuf'a verdim.
Ben de.
Ha, ben de veriyorum.
Abi ben Eren'in bir şeyler döndürdüğünü düşünüyorum.
Yani
Eren'i suç atma abla.
Emin misin?
böyle de belli oldu diğer katilimiz
Eminim.
O zaman söyleyeyim abi.
arkadaşlar.
Hayır, ben sana bir sonraki toplantıda söyleyeceğim. Çok net bir infom var.
Şimdi şerefim diyecek bak izle.
Şerifim değil.
<laughs>
Oğlum Yusuf beni niye yalnız bıraktın? Niye A F K kaldın öyle ya? Ben direkt ventledim ne güzel.
Üç kişi göt göte geziyorlar. Ne yapayım şimdi, ne diyeyim? Görmedi Eren. yirmi saniye geçmesi lazım. Hiç ventlememem lazım. Bir kişiyi daha almam lazım, bitecek. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ya Bekir yarım saattir sana bas diyorum.
Evet arkadaşlar, bir oyun böyle oynanır nokta net.
Abi vente girdiğini gördüm, hakkım yoktu, basamadım.
Nokta net diyorum.
Kanka, bir şey Söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Ney, ney?
Basmak istemedim. Birimizi öldürsün, ölüsünü bulayım dedim.
Ya sana- Kanka belli de Melih'in öldüğü. Sana yarım saattir bas diyorum.
Yalnız sadece bir dakika, bir beni övebilir misiniz ya? Bildiğiniz beş v bir attım ya.
Tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Üç tane saftirik yan yana <laughs> geziyorsunuz. Özge gözünüzün önünde ventten kaçtı, elektrikten. Lan biri-
Gördüm gördüm ben gördüm, hakkım yok.
Ben görmedim.
Basma hakkım yoktu.
Ya Bekir, sana verilen
Saftirik.
Kanka bak basma diyorum,
B
Susabilir miyim?
basmıyor.
Bir şey söyleyip susabilir miyim?
Tabii.
İkidir Mert Avşar'ın yanlış infolarına kanıyorsunuz ya. Bir de çok kötü infolar. Hani acilen bunu bırakmalısınız.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi Mert? Sen yemin ediyorum kötü bir alışkanlıksın kardeşim. Bak sen kötü bir alışkanlıksın ya.
Bir şey söyleyeyim. Ya bir şey söyleyeyim. Özgem kalp ne demek ya? Ben onu bak Özge galiba rapora koşuyordu. Acil tuşuna koşuyordu. Ben onu karıştırdım. Sen mi koşuyordun Özge?
Yemin ederim.
Abi
Üçüncü imposter.
Ben Rapor verdim hatta ya
bir şey söyleyeyim mi?
Sen mi
size.
Benim hatamdı.
koşuyordun?
O kadar güzel, o kadar güzel oynadım ki anlatamam. onuncu komiserim hadi.
Ya.
Bekir orada bassa işte kazanmıştık.
Ya
Melih'in ölmesi çok
Çok iyi.
kanka ben
Dizil lan karşıma. Sırada ya.
<laughs>
Dizil lan karşıma.
Özge ablacığım kusura bakma.
Na, kuzucum ne kusuru Allah aşkına, itlik köpeklik oyunu. Siktir git lan Eren. Bozma sırayı.
Aa.
<laughs>
Bozma, bozma sırayı, git buradan.
Bir dakika bir dakika botların şekil mi? Ne oldu?
Sen Aykun abi beni keserken
Dur dur şöyle
Bir dakika.
gördün
şöyle bir dakika bir
Ha
mü?
dakika.
Hayır.
Bir dakika bir dakika bekleyin bekleyin.
Darbe darbe.
E, herkes bir sıra olsun, bir sıra olsun orada lütfen.
Yine.
Sıra olun orada.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten.
T K C Team dokuz mevcuduyla emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
<laughs> Aferin asker.
Sol. <laughs>
Abi.
seksen bir Düzce komiser.
Tek söyleyeceğim şey şu. Aykun. Allah tependen baksın. Ulan orada ben...
Aykun çok sessiz ya.
Bak ben niye saldım oyunu biliyor musun?
Hayır, hayır. Oyunu salmak değil. Ben orada kendi götümü kurtarmaya çalışıyorum. Güzel bir hareketi iyice güzelleştirmeye çalışıyorum. Bana saçma sapan infolar atıyorlar.
Hayır.
Benim üzerime yalanlar atıyorlar. Sen beni görmüyor.
Bu arada Aykun eğer orada Özge'ye belki savunsaydım ben hani Avşarlardan çok şüphelenmiştim bir de.
Evet. Evet.
Abi ben olayı anlamadım. Özge diyor ki elektriğe girdim çıktım.
I Q'su yetmedi ya. Üf.
Avşar diyor ki yalan söylüyorsun, sen elektriğe girmedin, tamam mı?
Gördün mü ortalığı karıştırdım.
Ay girmedin demedim ben.
O kaldım, yoktum orada çünkü ben anlamadım bu olayı.
A- hayır işte Mert.
Yani
Abi sen
Girmedin dedin.
Ben demedim.
impostorsun, savunacaksın adamını.
Ben dedim ki Nazire dedi onu.
Ölümüne savunacaksın. Yeter.
Ben dedim ki
Hatta diyeceksin ki gördüm ben orada girdi diyeceksin ya.
abi ifşa olurdum ama çünkü orada yoktum bile.
hayır.
Benim olayla
Neyse olsun, tatlış bir
Abi kime ifşa olacaksın?
alakam yok.
anıydı.
ikiye iki olurdu.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Spiderman'in yanında ben vardım. Spiderman elektrikte kaldı, ben çıktım,
Tamam tamam.
Hayır hayır.
sen girdin.
Tamam ta tamam Mert, ben onu söylemiyorum. Eğer ki şöyle diyorum Aykun, savunsaydın hani Özge ile sana karşı Mert kill olurdu hani.
E gene
Aynen.
ikiye iki olurdu.
Beni keserlerdi muhtemelen.
eğlenecektik ki abi o zaman.
Bile bile yandı
Arkadaşlar oyun bitti bitti. Neyi tartışıyoruz hala?
Ne güzel işte tartışıyoruz, bir şey yok ki bunda.
yüreğim. Yana yana.
Yok ben şey diyorum. Kardeşim sen impostor ölümüne savunacağın eşini lan.
Alo. Lan benim sesim duyulmuyor mu ya?
Ya böyle böyle sevgili mi olur be?
Ya benim ses sesim gel.
Harbiden lan.
Lan sesim gelmiyor mu?
Hayır.
Dinlemiyoruz Özge. Komutanım sakin. Komutanım sakin.
<laughs> Çok, çok çaresizim.
Dil altı haplarınızı alın buyurun. Bölük sağa dön.
Ama böyle de sevgili
Çok çaresizim.
Sağ tarafta etrafınızı bilmiyorum.
olunmaz, onu da söyleyeyim.
Çok
Pika Özge
Geri marş.
çaresizim. Başlatın lan yeter.
Ayağı Şam'dan ışıktır. Yaylalar yaylalar.
Yaylalar.
Başlat lan başlat. Üf.
İnş katil olursun.
Bizim oradan.
Amen. Yes be.
Şerif.
Bu nedir be kardeşim? Amen amen.
Hadi bakalım şimdi. Hadi bakalım şimdi. Şerif geldi. Ha. Hadi bakalım. Katiller size. Beni ilk kesenin banlarım. Net söylüyorum. Beni ilk keseni banlarım. Bakın beni sonlara doğru kesin please.
<clears throat> Yanlışlıkla burada durun, beni katil zannetmesin şimdi.
Öyle ne oluyor?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ver enayi oyu.
<laughs> Dondoluk
Nerede buldun ölüyü?
Communication'daydı. Hatta geri döndüm bir iki kez falan, orada yoktu.
Ay konuş işlemişler.
Aga be.
Ena nasılsın?
İyiyim Eren, sen nasılsın?
Bakıyorum yine ışığı kapatmışsın. Çok seviyorsun değil mi ışık kapatmayı?
Evet, severim.
Tamam, verebilir miyim?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne alaka şimdi ya?
Hena'nın bu lafına oy veren net gerizekalıdır.
Gerizekalıyım verdim.
Ben
Sen gerizekalısın oğlum, onu biliyoruz zaten de yani Hena kendini bu kadar ortaya dökecek kadar salak değil.
Allah ya, skip atıyorum şu anda ilk round çünkü.
Komiserim atmak istedim ya.
Herkes skip.
Herkesi bir skip'e çağırıyor. Ben bir komiserim atayım.
Abi nedir bu, herkes birbirine oy ver. Keşke ben de bir iki kişiye oy vereydim ya.
Lazım, sen ölmedin mi ilk turda?
Hayret.
İlk kez.
Işık aç ışık.
Işıkları açın, korkuyorum.
Beni ne olur kesmeyin rica ediyorum. Şerifliği denemek istiyorum. Mavşar git lan buradan. <clears throat> Son saniyede.
Ula gene ne oluyor? Hayda double.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar çok özür dileyerek bir es verebilir miyiz?
Aleykümselam.
Ne olursunuz upload download işlemlerinde ne olur basmayalım da son saniyesinde kalmasın rica ediyorum.
Evet.
Katılıyorum.
Tamam Özgü, yedik tamam, evet.
Ya komiser valla bak küfrederim ha.
<laughs> An- anlatıyorum.
Bekir anlat, evet. Ne, nerede buldun ölüyü? Hı hı.
Ee, şeyde buldum, şu taratma görevi var ya. Onun önünde buldum.
Taratma neredeydi lan, dur unuttum.
Medbay'de.
Medbay, Medbay, he.
Medbay.
Ha, Medbay aynen orada buldum.
Şimdi Ere, Mavşar'la biz storage'de yakıt alıyorduk.
He, ben yok muydum?
Sen
Komiserim ne yakıtı? Hayır.
Hayır. Mavşer elektrikteydi.
Eren komiserim, ben üçümüz elektrikteydik. Sonra siz belki şeye gittiniz.
Ha ben
Ben
Katilleri buldum.
Storage'da elektrik şey alıyordum.
Katilleri buldum.
Yakıt alıyordum.
Tamam tamam. Dur dur anlatıyorum. Şimdi ben, Mert abi ve Gotmer'im çok yakındık. Mert abinin gidip double alma imkanı yok. Bekir'de double alacak zeka yok. Geriye Hena ile Nazo bir de Özge abla kalıyor. Şimdi Özge abla olsaydı sesini böyle herkesi yok etmek isterdi. O değil o yüzden. Hena'dan şüpheleniyorum.
Nazo
Ben zaten ilk oyundan uyuzum, verelim mi?
Ben Hena'ya vermek istiyorum. Işığı da kapattı.
Ne ara geldi bana bu ya?
Hena'dan çok şüpheleniyorum.
Bir kere kapandı ışık bu arada.
Hena ile Nazo.
Ben Eren ve komiserimden yüzde yüz eminim. Adamlar safe. Zaten üçümüz beraberdik.
Aynen. Aynen.
İmkansız. Ben Hena'yı da elektriğe girmeden önce sola doğru giderken gördüm.
Okey, eminiz de ben sadece bir şey sorabilir miyim?
Bak Bekir atamaz double arkadaşlar. Bekir eleyin.
Evet,
Aynen kanka, ben salağım zaten, atamıyorum.
Harbiden info olmadan
Ya niye çocuğa böyle diyorsun?
Ayıp ya, ayıp ayıp.
Ayıp. Nazo sen ne diyecektin?
Ben Hena.
Valla ben Hena'yla Nazo'dan şüpheleniyorum.
Yok.
Özge de olabilir.
Nazo bir, Nazo bir şey diyecekti.
Nazo.
Dur kendini savunacak birazcık.
Aynen.
Yok, kendimi savunmayacaktım. Şeyi anlayamadım ben sadece. Ee, okey, e, Eren'den okeyiz de şeyi hani Eren'in böyle sabahtan beri
Bir şey söyleyeyim mi? Nazo, Nazo, Nazo sesinden verdim biliyor musun oyu?
Şöyle bir
<laughs>
Allah da belamı versin.
Oğlum kim bana verdi?
Değil.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Neyse ben, ben emin olduklarım belli zaten ya.
Şöyle bir şey.
Kim?
Bu süre sağ kaldıysa büyük ihtimal i- impostor.
Doğru.
Eren'le komiserim ölmediği sürece çözeriz bu işi.
Kim ben hep sağ kalıyordum ya.
Tamam Mert'ciğim.
Şüphelenen var mı arkadaşlar? Şüphelenen var mı? Sanki Nazo olabilir gibi düşünüyorum ben. Hayır, abonelerimle oynuyorum Salov. Ya, ekibimle daha doğrusu. Abi şansımı deneyeceğim ya. Nazo'yu bulduğum yerde bir keselim bakalım. Bir şansımızı deneyelim.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Nazo nerede Nazo?
Ena.
Eren ventledi. Eren ventledi.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Durun durun.
Ne?
Ee, Lower Engine.
Ne oldu?
Bir dakika bekleyin.
Bir dakika dur dur.
Bekleyin.
Lower Engine'e gittim.
Eren ventledi.
Görev yapacaktım tamam mı? Baktım. İlk önce dedim hani lan birim numara kontrol edin. Vent'ten o sıra Ena çıktı. Beni kovalamaya başladı. Üstteki kapıları da dur dur.
Spiderman de ölmüş bu arada arkadaşlar.
Üstteki kapıları da Hena kapattı.
Hayır hayır.
Yemin ederim Hena'ya verin ne olur.
Hayır canım.
Çok
Er, e,
Öldürecektim
korktum giderken.
Eren, Eren'i suçlayamaz zaten.
öldüremedim.
Bir şey söyleyeyim mi? Eren değil bu el.
Abi
Ben, net Eren değil.
Evet.
Hena'yı oylayacağım ben.
nasıl ya? İkide
Hena'cığım double
Vallahi
bir bana suç atıyor yalnız.
alırken üçümüz yan yanaydık
Özge abla
Şey olmadan.
çünkü.
sen oradan medya kapısında kalsaydın beni kesecekti bu arada.
Sonra attı. Ben gözlerimle gördüm ya.
Son anda çıktın dışarı.
Hena sen şimdi
dur dur vermeyelim mi? Abi ben kalmışım ya. Vallahi kusura bakmayın ben kalmışım.
Hena sen şimdi kötü oyuncusun ya, ben onu anlatayım.
Bir konuşsaydım keşke ama neyse.
Bak double atılırken biz üç kişi yan yanaydık Hena. Senin onu suçlama hakkın yok.
Diğeri de Nazo büyük ihtimalle. <chuckles>
Nazo gelin ayağına takar hal hal. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Nazosfer. Huhu.
<laughs> Özge ablacığım.
Nazosfer. Huhu.
Abla kaç.
Bir dakika bir dakika. Komiserim bir çık oradan. Hoppa.
Hoppa.
Ay Şerif miydin sen?
<chuckles>
Ya.
Evet.
Neden diyorsun adamın gözünün önünde?
<laughs>
Nazo gelin ayağına takar.
Ya şehirlerinizi, şehirlerinizi şerifler kurtaracak. Ey ahali.
Yalnız
T K
Ben diyorum.
not oldum ama.
C gameplay.
Söyleyebilir miyim? Eren'in her oyun başında Hena ışıkları niye kapattın? Hena niye bunu yaptın?
Ya işte sorun orada.
<laughs>
Doğru çıktı mı çıktım sıkıntı yok.
Şerefsiz Eren.
Ama bir şey doğru söylüyor. Her her olduğunda ışıkları kapatıyor.
Evet.
Hayır ben her olduğumda ışıkları kapatmıyorum bu arada.
Hena lütfen kapama ışıkları.
<laughs> Hena.
Abi ışıkları ben de hallediyorum.
Ben
Işık en iyisidir bu arada.
Hena. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hena genel olarak ilk sabotajda direkt ışıkları kapatıyor.
Ben
Bu arada ben de öyle yapıyorum. Çünkü en kullanışlısı ışık.
En mantıklısı o ama yani ne yapayım?
<laughs> Evet.
Ama.
Orada aklım çıktı beni kovaladın ya çok.
Evet sevgili YouTube, bu videoda da bir şerif nasıl olunur adlı e, koreografimi izlediniz.
Ya.
Bir önceki katildim, şimdi şerif oldum. İşte böylesi hayat böyle dolambaçlı. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.